Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hayday'ı devam edeceğiz. Arkadaşlar burada görevimiz varmış. Kilis kiliseye gidiyormuş. Gönderelim. Ondan sonra e, bakayım. Şöyle bir. Evet. Neden böyle oluyor ya? Anlamadım ki hiç. En iyisi buraya bir şeyler ekeyim. Hadi buğday ekeyim buraya. Arabamız geldi. Arkadaşlar şimdi üç tane krema istiyormuş. Şuradan bir, iki. iki tane yapalım bir. Ondan sonra arkadaşlar şimdi e, ne yapalım? Dur bir dakika. Arkadaşımız Greg vardı. Ona bir gidelim de. Tezgahında balta mı bu? Kürek. Bu da testere herhalde. Bu ne anlamadım ki. Buğdayı alalım. Soya fasulyesini de alalım. Şimdi buralarda harcayalım. İki tane baltamız varmış. Şimdi bu kürek herhalde, evet, buralarda kullanılıyormuş arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bakayım ben buraları. Mısır ekmeği yapılıyormuş. Ondan sonra burada bu ne? Görevler mi ne herhalde arkadaşlar. Süt var mı? Yeni görevimiz ne varmış? İneğe bir tane şey yaptıralım hadi ver. Tava yaptıramıyoruz arkadaşlar. Buraya bakalım. Hadi şuradan şey alalım. Mısırı. Ondan sonra ne yapalım ki? Bura neymiş böyle duruyor? İskeleler ve tekne liderlikleri tablosu diyor. on yedinci seviyede açılıyormuş. Anlamadım ki. Mısır ekmeği falan yapsak mı, gerek yok ya. Bu ne istiyor? Esmer şeker. Esmer şeker ne lan? Ha buymuş. Şurayı toplayayım ben. Böyle, hayda ambarım dolu. Dur dakika. Buradan değil de şuraya bir bakalım. Var mı onda?
Adam almış birisi. Bir daha bakalım, şöyle gezelim. Yumurta var, ondan sonra mısır falan var. Var bak, benim bu esmer şeker midir nedir, onun görevini yapabilirsem iyi olacak. Bur Buraya geldim, cadde üzeri dükkanmış bura. Yeni satış oluştur diyor. Bu ne? Buna basam. Ha, bu para. Bu da ne kadar falan yaptığımızı mı ne? Bir daha satalım. Bu sefer de mısırdan beş tane. Ondan sonra soya fasulyesinden satalım. Bunları böyle alalım. Şimdi bir tane böyle yapalım. Bir tane de böyle. Ondan sonra böyle yapalım. Böyle yapalım. Ondan sonra bunları bekleyelim. Esmer ka şeker kamışı çok uzunmuş. Yani otuz dakikaymış. Aha, birisi aldı. Bu kim ya böyle? Biraz daha satışa koyalım. Buraya bakalım. Düt düt diyor, neymiş? yirmi kamyon teslimatını tamamladı. Sürekli müşteri. Diyor ki ziyaret eden müşterileri sekiz kez ürün sat. Bunlar da iyiymiş. Pastırma değildi. Koyun da yok ki. Keçi de yok. on dakika elli tasarlayıcı hasat et. Allah Allah. Şimdi böyle bakalım neler varmış. Keçi, koyun falan varmış. Bal arısı <laughs> varmış. Sincap, av köpeği, Doberman, tazı, yavru av köpeği falan var. Ondan sonra doğru at falan var arkadaşlar. Ne? Pro, pro Venci eşeği var. Anadolu eşeği. Endülüs eşeği varmış. Çok adı çok garip ya. Ya bir tane dinamit T N T'miz vardı, onu böyle yapalım arkadaşlar. Şimdi bu, bu neymiş? Mahalle ve sohbetmiş. onuncu seviyede açılırmış. Şimdi böyle gezelim. Niye buralar böyle ki? Bir basayım üstüne. Genişleme yirmi ikinci seviyede açılmış. Güzelmiş. Bu ne böyle?
Anlamadım ki. Çivi mi vida mı ne kazandırdı? Buraya gelelim de böyle bakalım. Bir tane dinamitimiz var. İki tane vidamız varmış. Dinamiti buraya koyup patlatalım. Ondan sonra ne yapalım şimdi? Bunları bir alalım. Böyle. Bir daha ekelim. Şuraya ekmemişik. Şimdi bu çalışıyor bu. Şunu şöyle hemencik hemencik alalım. Şimdi bunlar böyle koydu ki. Ben burada şimdi ne yapayım? Ben burada ne yapıyorum? Ha, bunu ne yapıyorum? Arkadaşlar şimdi ne yapalım? Arkadaşlar o ne ya? Bura ne? Çiftlik yardımcıları kilit otuz üçüncü seviyede açılırmış. Niye şöyle göremiyoruz? Ama şurayı iyi yapmışlar ha. Şimdi bura neymiş? yirmi dördüncü seviyede açılırmış bura. Değerli metaller ve elmaslar çıkarmaya başlayabilirsin diyor. Yani elmas falan mı ne çıkartacağız? Elmas bu. Şu da ne, altın. Şimdi mısırlarımız falan oluyor. Şimdi ne yapalım anlamadım ki. Zaten böyle falan yapıyoruz. Şimdi ne yapalım? Anlamadım ki, mısırlarımız oluyor. Buğdaylarımız oluyor şu an. Şimdi de şu depolamayı yükseltmem lazım. Ahşap levha. Bulursam çok iyi olacak. Bant var, bant lazım değil. Suyu fasulyesi de vida da lazım değil. Yok ya, hiçbir şey yok arkadaşlar. Hiçbir şey yapmadığımıza göre burada videoyu bitir bitirelim. Zaten kaç dakika olmuş? sekiz dakika olmuş. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Bir sonraki video gelmesi için bir like patlaması gelir mi? En fazla bir otuz abone. Yok, otuz like. Şimdi videoyu kapatıyorum. Görüşürüz. Sonraki video beklerim.